Profesör Doktor Hakan Murat Büyükçapar, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi Su Ürünleri Bölüm Başkanı. Bölümümüz Ziraat Fakültesi'nin ilk kurulan bölümlerinden biri. Yaklaşık bölümümüzün kurulduğu tarih 27 yıl bulmuştur. Kahramanmaraş ili su ürünleri bakımından ve su potansiyeli bakımından ülkemizin en önde gelen şehirlerinden biri. Yani tabiri caizse Kahramanmaraş su cenneti. Aynı zamanda alabalık yetiştiriciliğinde lokomotif bir şehir Kahramanmaraş. YÖK'ün bize gönderdiği kararda, kapatılma kararında iki tane sebep sunuldu kapatılmasıyla ilgili. Birincisi kamu zararına yol açtığımız, ikincisi öğrencisi hiç olmayan bölümler kategorisine sokulduğumuz için kapatıldığımız bize bildirildi. Ama bunun yanında bizim TÜBİTAK projelerimiz, Avrupa Birliği projelerimiz ve diğer projelerimizle birlikte yaklaşık 25 milyon TL'lik şu anda projeyi yürütmekteyiz biz. Bu projelerin bir kısmı kurumumuza kurum hissesi olarak zaten aktarılmakta. Bunun dışında biz yılda yaklaşık 50 bin TL'lik alabalık üretimi gerçekleştirerek tesisimizde bu parayı döner sermaye, üniversitemizin döner sermayesine aktarmaktayız. Yani kapatılma sebeplerinden biri olan kamu maliyesine zararımız geçersiz bir sebeptir. Bütün sıkıntı yukarıdan alınan kararların aşağıya, araziye, sahaya inilmeden, araştırılmadan alınması maalesef mağduriyet yaratmaktadır. Özellikle bu bölümün kapatılması Kahramanmaraş yöresi için de bir mağduriyet yaratmıştır. Kapatılma kararının tekrardan gözden geçirilmesi YÖK tarafından gerekmektedir. Kapatılma kararının iptali için Kahramanmaraş milletvekillerimizden de destek beklemekteyiz.
Abdullah Taşkın ben, su ürünleri mühendisiyim. Ülke genelinde ve uluslararası ölçekte ihraç yapan bir firmayız. Firmamız Gaziantep ve Kahramanmaraş bölgesinde yıllık 10.000 tona yakın somon ve alabalık yetiştirmekte ve bunların büyük bir çoğunu yurt dışına ihraç etmektedir. Sektörümüzde su ürünleri mühendislerinin sayısı azalmaktadır. Bunun nedeni de hem fakültelerin kontenjanlarının azaltılması ve bazı bölümlerin uygun olmadığı şekilde kapatılması. Bu durum bizim için tehlike kaynağı olarak gözükmekte ve gelecekte büyük çaplı sorunlara neden olabileceğini düşünmekteyiz. Bu kapsamda gerek bilimsel çalışmalar, gerekse teknik analizler ve laboratuvar çalışmaları ile tüm faaliyetlerimizde yanımızda bulunan Kahramanmaraş Su Ürünleri Ziraat Fakültesi bünyesinde bulunan su ürünleri bölümümüzün kapatılmasından son derece üzüntü duymaktayız.
YÖK'ten ricamız bu durumu tekrardan gözden geçirilmesi ve bölümümüzün tekrardan aktif hale getirilmesini sağlamasıdır.
Mehmet Aras, Kahramanmaraş İç Su Ürünleri Üreticileri ve Yetiştiricileri Birlik Başkanıyım. Kahramanmaraş'ımız alabalık üretiminde yıllık 6000 ton yaklaşık alabalık üretmektedir. Bu 6000 ton üretimin 3800 tonunu ihracata göndermektedir. Bundan da yaklaşık 25 milyon TL gibi bir rakam gelir elde etmektedir. Su Ürünleri Fakültesi'nin bize çok büyük katkıları var. Bizim Su Ürünleri Fakültesi'nin kesinlikle ve kesinlikle bu kadar bir potansiyele sahip bir ilimizde Su Ürünleri Fakültesi'nin kapanmasını kesinlikle üreticiler ve birlik olarak kesinlikle kapanmasını istemiyoruz.